Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'den 5 yer. Doğal güzellikleri, endemik bitki çeşitliliği, Akdeniz sahilleriyle gezi rotalarının vazgeçilmezi olan Türkiye toprakları, eski çağlardan bu yana Anadolu'da birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bu medeniyetler Türkiye topraklarına eşsiz eserleri ve mimari yapıları miras olarak bırakmıştır. Arkeolojik araştırmalar sonucunda Anadolu'nun birçok noktasında bildiğimiz tarihi değiştirecek, araştırmalara yön verecek pek çok kalıntı, eser, mabet ve şehir kalıntıları ortaya çıkmıştır. UNESCO Dünya Kültürel ve Doğal Mirası'nın korunmasına dair sözleşmeye 1983 yılında taraf olan Türkiye, bu tarihten itibaren en sonuncusu 2021'de olmak üzere unesco Dünya Miras Listesi'ne toplam 19 eser kazandırmıştır. Gelin kadim medeniyetlerin bize bıraktığı miraslara yakından bakalım. 1. Hierapolis, Pamukkale. 1988 yılında doğal ve kültürel anlamda karma miras alanı olarak UNESCO'ya dahil edilen Hierapolis, Pamukkale Denizli'de yer almaktadır. Hierapolis antik kenti Bergama Krallığı tarafından travertenlerin yanına inşa edilmiştir. Travertenlerin tıbbi anlamda fayda sağlayan mide spazmı, böbrek ve kum taşı gibi bazı hastalıkların şifası olarak görülen ve önerilen sularından o zamandan beri faydalanılmıştır. Hierapolis kentinde Hierapolis Tiyatrosu, Büyük Hamam Kompleksi, Frontinus Kapısı ve Tritonlu Çeşme Binası gibi bölümler yer almaktadır. 2. Göreme Milli Parkı ve Kapadokya, Nevşehir. Göreme Milli Parkı, Kaymaklı Yeraltı Şehri, Karlık Kilisesi, Derinkuyu Yeraltı Şehri, Aziz Theodor Kilisesi, Soğanlı Arkeolojik Alanı ve Karain Güvercinlikleri olarak 7 bölüm halinde Dünya Miras Listesi'ne dahil edilmiştir. İç Anadolu bölgesinde yer alan bu bölge, etrafında çok sayıda volkanik dağ bulunması sebebiyle tüflerle kaplanmıştır. Rüzgar ve akarsuların aşındırdığı bu tüfler, şimdi gördüğümüz haliyle peri bacalarını meydana getirmiştir. Peri bacaları oyularak kiliseler, yemekhaneler, depolar yapılmış ve burada bir yaşam alanı oluşturulmuştur. 3. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası, Sivas, 1985.
Evliya Çelebi'nin metine diller kısır, kalem kırıktır dediği yer. Divriği Ulu Cami. Sivas'ın Divriği ilçesinde yer alan bu iki eser, 1228-1229 yılları arasında Mengücekliler zamanında inşa edilmiştir. Cami dönemin şahı Ahmet Han tarafından, caminin güney duvarlarına dayanan Darüşşifası ise eşi Turan Melek tarafından yaptırılmıştır. Taştan yapılmış olan Ulu Cami asimetrik bezemeler ve oymalara sahiptir. Abanoz ağacından yapılmış olan minberin yapımı dahi 10 yıldan fazla zaman almıştır. Taş işçiliğinin önemli örneklerinden olan yapı, kapılarına düşen gölgelerle de görenleri hayrete düşürür. Güneşin kendini göstermesiyle namaz kılan kadın silüetinin ortaya çıktığı kapıda, ikindi vakitlerinde ortaya çıkan namaz kılan erkek silüeti yapıya farklı bir boyut kazandırmaktadır. Dünya Miras Listesi'ne ilk eklenen yapı olması nedeniyle de Türkiye için önemli bir eser olmaktadır. 4. Efes Antik Kenti. İzmir'in Selçuk ilçesinde yer alan kent, verimli toprakları, Doğu ve Batı'nın bağlandığı nokta olarak önemli bir liman kentiydi. İlk kuruluşu M.Ö. 6000 yıllarına yani Cilalı Taş devrine dayanan yerleşim yeridir. Helenistik dönemde şehir, Tanrıça Artemis inancının uzantısı olarak inşa edilen Artemis Tapınağı yakınına taşınmıştır. Efes'te yer alan bu tapınak, dünyanın 7 harikası arasında yer alması nedeniyle önemlidir. Ayrıca Hristiyanlık açısından kent kutsal bir anlam ifade etmektedir. Önemli isimlerden olan Aziz Pavlus'un burada kaldığı ve vaazlar verdiğinin bilinmesi, buranın dini merkez haline gelmesinde önemlidir. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinden sonra Saint Jean'in Hazreti Meryem'i Efes'e getirdiği inanışı da bu açıdan etkili olmuştur. Klasik Yunan devrinde İonya'nın 12 şehrinden biri olan Efes, Roma döneminde geliştirilmiştir. Tarih boyunca birçok kez yer değiştiren kentin kalıntıları Ayasuluk Tepesi, Artemision, Efes ve Selçuk'a yayılmıştır. Bugün gezilen yerse Büyük İskender'in generallerinden Lysimakos tarafından kurulmuştur. Son yapılan araştırmalarda ulaşılan kalıntılar, Tunç çağları ve Hititlere ait yerleşimleri saptamıştır. Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi ve Agora Meydanı antik kentte bulunan yapılardan birkaçı.
5. Göbeklitepe. Dünyanın en eski mabedi olan Göbeklitepe, Şanlıurfa'da yer almaktadır. 1963 yılında İstanbul ve Chicago Üniversitesi'nin yürütmüş olduğu Güneydoğu Anadolu Tarih Öncesi Araştırmaları Projesi kapsamında yapılan araştırmalarla bölge keşfedilmiştir. Araştırmalar sonucu 12.000 yıllık bir tarihe sahip olduğu bilgisine ulaşılan Göbeklitepe'nin Neolitik çağda inşa edilen bir kült merkezi olduğu anlaşılmıştır. Yapıda 10-12 adet yuvarlak planda çizilen T biçimindeki dikili taşlar yer alır. Bu dikili taşların arası taş duvarlarla örülmüştür. Merkezde karşılıklı şekilde yer alan iki dikili taş üzerinde insan, çeşitli hayvan sembolleri ve soyut semboller yer alır. İncelenen bu dikili taşlar stilize insan heykelleri olarak yorumlanır. Tarihin sıfır noktası olarak adlandırılan ve son yılların en büyük keşiflerinden biri olan Göbeklitepe'de, Neolitik çağda avcı toplayıcı olarak yaşayan toplumun ortaya koymuş olduğu, şu anda dahi taşların üzerindeki oymaları, yapının planı itibariyle hayranlık uyandıran mimari bir yapıdır.